Peki Yay burcunu 2024 yılında neler bekliyor?
Evet.
Yaylar için nasıl olacak bu yıl?
Evet, Merkür gerilemesiyle giriyor Yay burcu <laughs> yılbaşına.
Ah.
Ama nasıl girersek öyle devam etmeyecek. Çünkü yılbaşı her birimizin doğduğu gündür. Yani solar döngümüzün başladığı gündür.
Evet.
O yüzden her birimizin yılbaşı ayrı. Yay burcuna geldiğimizde ise bu yılın konusu sosyal ortamdaki yenilikler olacak. Yeni sosyal ortamlara giriyor. Bunları var olan sosyal ortamlarını ise yeniden gözden geçiriyor. Varsa çocukları, çocuklarının ilişkileri, kendi aşk hayatı, yeniden aşık olabilir. Aşk hayatında keyifli birliktelikler başlayabilir. Bir bebek olabilir, yeni bir bebek gelebilir. Ya da aynı akrepler gibi yeni bir kitap çıkartma, sosyal medyada yeni bir çalışma, yeni bir görünürlük onları bir bebek gibi doğuracaktır. Fakat balıktaki Satürn'ün varlığı biraz engelleyerek götürüyor. Çünkü kare açı, sert açı alıyor ama zaman zaman, her zaman değil. Yeni sorumluluklar aldırır. Eve yeni bir kişi gelebilir. Evlerini değiştirebilirler. Yeni ev alabilirler. Evcil hayvan sahiplenebilirler. Onların sorumluluğuyla birlikte yaşam alanlarını genişletmek isteyeceklerdir. O yüzden taşınabilirler. Yeni bir alana taşınabilirler. Yeni bir ev satın alabilirler dediğim gibi. Ama o onlara şans getirecektir. Paraları da artacaktır. Ailelerinden yardım alabilirler. Eşlerinin de gelirlerinde artış var. Yay burcu.
O zaman bu yıl yüksek enerjileri var Yay burcunun.
Güzel, evet, güzel enerjileri var bu konuda, bu anlamda.
2024 yılı onlara hem şans hem mutluluk hem huzur hem de para getirsin diyoruz o zaman Yay burcuna.
Evet.